Bir evin yönetimi, bir ofisin yönetimi gibi belli bir düzeni olan her alanda yönetim faaliyetleri vardır. İş hayatındaki yönetici, idarecisi olduğu iş yerindeki düzenin sistemli bir şekilde yürümesini sağlayan kişidir. Kurumdaki veya ilgili birimdeki çalışanların da idarecisi konumundadır ve bu çalışanları iş konusunda yöneten kişidir. Kurumun yönetildiği sistemin oluşturulması ve yürütülmesi işi yöneticinin öncelikli görevidir. Yöneticinin vizyonunu da ekibinden belli olur. Çünkü ekip elemanlarının her biri yöneticinin ve kurumun imajına katkıda bulunur. Şunu eklemeliyiz ki iyi elemanları bir araya getirip ekip yapmak yetmez. Ekibin uyumlu çalışmasını da sağlamak gerekir. İyi bir yönetici işte tam da bunu yapabilen kişidir. Kurumun sisteminin yürütülmesi, işinin uygun bir şekilde yapılması için denetim yapar. Denetim yapılması, uygunsuzluk faaliyetlerini önleme açısından gerekli bir uygulamadır. Yönetici doğru ve gerekli riskleri alır. Kurumun verimli işler yapabilmesi için gereken her türlü riski alarak kurumun başarısında önemli rol oynar. İyi bir yönetici olmanın gerektirdiği bazı özellikler var. Bu özelliklerden hepsini açıklamak mümkün olmasa da bazılarını sizlerle paylaşacağız. İnsanlarla iyi iletişim. İyi bir yönetici hem kendi çalışanlarıyla hem de müşterilerle iyi ilişkiler geliştiren bir özellik taşımalıdır. Eleştiriye açık olmak. Yönetici eleştiriye açık olduğu sürece kendini geliştirebilir ve iyi bir yönetici haline gelebilir. Hatalarından ders alıp eleştirileri yapıcı özelliğiyle kullanan yönetici iyi bir yöneticidir. Zamanı doğru yönetmek. Çalışmalarda verimlilik açısından zaman yönetimi hayati bir önem taşıyor. İyi bir yönetici zaman konusunda doğru bir strateji izlemeyi bilen kişidir. Çalışanları takdir etmek. Çalışanların başarılarını takdir etmek konusunda geri bildirimler iş yerinde verimi arttıran iyi bir yöneticinin özelliklerindendir. Bu takdir ve diğer geri bildirimlerin çalışanın motivasyonunu arttırdığını söyleyebiliriz.